Tamam, hazırım.
Evet. Martıya gördüğünüz gibi bir tane sahte takılmış.
Oo!
Zavallı hayvan çırpınıyordu buraya geldiğimizde. Galiba bu ne? Strike Pro'nun bir sahtesi. Hayvan ne hale gelmiş. Bakın şimdi onu kurtaracağız. Önce sahteyi çıkartmamız lazım. Çok kötü dolaşmış.
Bak.
Sahteyi alsana baba.
Alacağım da dur bakalım. Neresine takılmış bir ona bakacağız oğlum.
Bir hareket etmesin.
Çok kötü olmuş çocuklar bu ya. Bak. Hayvanı var ya.
Nasıl tak? Neden takmışlar?
Hı?
Neden takmışlar?
Neden mi?
Evet.
İşte birinizin bunu tutması lazım aslında da.
Kerem sen tutabilirsin onu.
Hı.
Kerem.
Hı. Şuna bak ya. Hayret bir şey ya.
Kerem sen tutabilirsin bebeğim onu.
Bu hayvan ne yapsın ya? Kerem sen şu martıyı tut. Şu bacağını tut, bacağını.
Anne bak.
Ha bacak. Hangi bacak?
Anne içine bak şunun içine.
Şu bacağını. Şöyle tut. Şöyle tut. Tut bacağını eline. Bir şey yok oğlum. Derisinden tut. Ha. Oradan sıkı tut. Sıkı tut. Ha. Tamam. Şimdi operasyon yapacağız. Şurayı almamız lazım. Dur bakalım. Hiç kıpırdamayın.
O ne ya? Misina mı?
Misina misina.
Allah.
Hayret bir şey ya.
Ha.
Korkma korkma korkma.
<laughs>
Onu kurtaracağız onu.
Hayır, kum atıyor bana. Kum atıyor biraz.
Bora boynunda ama var.
Kurtaracağız.
Onu bir kessene önce. Bora.
Boynunu, boynunu kesersen bize saldırır.
Anne bak içine. Anne şunun içine bak.
Bu kancaları çıkartmamız lazım. Şu var ya, şu tutuyor ya. Şunu bir alabilsem tek tek alacağız.
İstersen bıçakla kes onu.
He?
Bıçak var ya arabada bir tane.
Var mı?
Evet.
Varsa getir de keselim şöyle ya.
Ay.
Tamam.
Ben getireyim mi anne? Nerede o?
Ya sen ver bana bıçağı.
Bebeğim gel sen bir.
Tamam.
Ben çekeyim sizi. Bora ben sana... Sen tut da ben keseyim istersen ha.
Anne bak. Anne şunun içine.
Çok güzel. Tamam, çok güzel bebeğim. Çok güzel. Gördüm ya ben demin onu zaten.
Denize atabilir miyim?
Atabilirsin, oraya geç.
Şuraya atacağım.
Tamam. Çok yaklaşma, olur mu? O kadar dolanmış ki çıkmıyor.
Çıkacak. Çıkmalı. Ya işin kötü yanı şey, hayvana bu kanca girmiş mi, girmemiş mi?
Ayağına kesersin.
Ayağına girdiyse kötü.
Yani henüz şeye ulaşamadık daha.
Anne nerede yüzeceğiz?
Şurada yüzeriz ileride bebeğim.
Dur sakin.
Allah.
Sakin.
Mert bu tarafa gel Mert.
Çocuklar tavuk çorbası koktu resmen. <laughs> Martı tavuk gibi kokuyor aynı. Dur bakayım.
Anne bak burada yengeç ölmüş.
Hmm. Çıkmadı mı?
Hı? İki elinle tut. Tut öbürünü de tut.
Tut bebeğim.
Öbürünü de tut.
Arkadan arkadan.
Ucundan ucundan ucundan.
Hayır hayır arkadan. Bora gözüne saldırabilir çocuğun.
Ucundan. Ucundan saplanmamış. Şunu şöyle çözdük mü?
Bıçağı ters ters çevirsene kesen yerini.
Kesen yerine şey yapıyor.
Kerem gözünü çok yaklaştırma sakın.
Yaklaşma oğlum, dur sen. Ya sen yaklaşma.
Kerem gözünü yaklaştırma sakın.
Dur ya dur. Aslında güzel.
Ama
Çok yaklaşma martıya.
Ha?
Kerem bırakacağız.
Aa bir dakika bir dakika sizi çekmem lazım bir dakika.
Yes.
Çekil Mert oradan.
Mert çekil.
Bir.
Hazır mısınız? Bana bakın bir, bir gülümseyin.
Bir.
Yani Kerem.
Hadi özgürlüğe gidiyor.
Mert sen de geç oraya bir.
Özgürlüğe gidiyor Kerem.
Mert oraya geç. Babanın yanına geç.
Özgürlüğe gidiyor. Özgürlüğe hadi bakalım.
Bana bakın. Bir bana bakın.
Bir bak annene.
Mert.
Hadi gidiyor özgürlüğe. Hadi bakalım.
Hadi bakalım bırakın.
Bırak hadi bakalım bırak. Heh, hadi bakayım ya.
Ayakları acımış ama biliyor musun?
Hayvan kaç zamandır öyle.
O makasın bak kuma saplanıyor. Bora kaybolur.
Kuştan böyle bir şey çıktı.
<laughs>
Strike Pro. İpi bakın ne hale gelmiş. Kanatları her yerine dolanmıştı. Onu kurtardık. Şimdi orada dinleniyor.
Camsı taşları bulalım.
Birazdan uçacak inşallah. Bir bacağı kendine gelsin. Yaralanmamış, sadece bacağı şans eseri kancalar geçmemişti ayağına.
Kerem bulalım camsı taşları.
Uçacak birazdan bence. Hadi bakalım güle güle.
Annem ben camsı taş.
Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel değil mi?
Anne beni de çek sen.
Çekiyorum, çekiyorum.
Sen de çek anne.
Ay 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 ay.
Kum oynuyor. Islanmış.
Hı?
Evet.
Kerem, şimdi bu Martı ile ilgili bir anlatsana, ne oldu? Martı
Kanca takılmış ya.
az daha ölüyormuş değil mi?
Evet.
Sen kurtardın mı onu? Hı?
Evet.
Aferin sana. Bilinçli olmalıyız değil mi bu tür şeylerde?
Evet.
Misinaları orta yerde bırakmamalıyız. Kancaları bırakmamalıyız. Değil mi?
Hı.
Niye? Başkasının ayağına batar, böyle hayvanlara dolaşır. Değil mi oğlum?
Evet.
Aferin sana. Doğru denize koş bakayım.
<laughs>
Anne, al şunu tutsana. Atlayacağım.
Hadi.
Atlayacaksın mı? <laughs> Bak bak bak. Oh. <laughs>
Süper.